Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Emin ve Küçük Hüsrev Feyzi'nin bir fıkrasıdır. Hizmet-i Kur'aniye'de bizi sebkat eden sadık, halis, metin, vefakar kardeşlerimizden Mübarek Hüsrev ve Rüştü gibi zatlar Risale-i Nur hadimlerine vazifelerinin makbuliyetine bir emare olarak ihsan olunan bereket hakkında müteaddit fıkralar yazmışlar. Biz de bu kardeşlerimizin fıkraları gibi bu yakın zamanda Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Emin ve Küçük Hüsrev Feyzi'nin bir fıkrasıdır. Hizmet-i Kur'aniye'de bizi sebkat eden sadık, halis, metin, vefakar kardeşlerimizden Mübarek Hüsrev ve Rüştü gibi zatlar Risale-i Nur hadimlerine vazifelerinin makbuliyetine bir emare olarak ihsan olunan bereket hakkında müteaddit fıkralar yazmışlar. Biz de bu kardeşlerimizin fıkraları gibi bu yakın zamanlarda beraber tezahür eden gördüğümüz bazı hadisatı kaydedeceğiz. Numune için yalnız bir kısmını beyan ederiz.
Birisi şudur ki bu yakında üstadımızla beraber kıra çıkmıştık. Çay yapılmasını hem ikişer çay hem üçer şekerle içilmesini emir buyurdular. Hepimiz üçer şekerle ikişer çay içtik. Yalnız Emin kardeşimiz bir şeker kendisine noksan olarak içmiş. Akşam üzeri Risale-i Nur'un menba intişarı olan üstadımızın odasına geldik. Emin şeker kutusuna sarf olunan şekerleri koymak istemiş. Fakat kutu 8 şekerden fazla almamış. Emin Fesubhanallah der. 17 şeker yerine kutu 8 şekerle dolsun. Taaccüp ettik. Fesubhanallah der. <clears throat> 17 şeker yerine kutu 8 şekerle dolsun diye taaccüp ettik. İşte bu vaka bize şuhut derecesinde kanaat verdi ki bu sır Risale-i Nur'a, hadimlerine bir inayet-i ilahiye ve bir bu sır Risale-i Nur'a, hadimlerine bir inayet-i ilahiye ve bir iltifat-ı Rabbaniyedir. İkincisi, yine aynı günde ben, yani Mehmet Feyzi, evvelce yazıp üstadıma teslim ettiğim Hücumat-ı Sitte Risalesini Teslim ettiğim Hücumat-ı Sitte Risalesini bana vermek için sakladığı yerden ararken fevkal memul bir surette bulunmaz. Birden o anda adetlerinin hilafına olarak hiç vuku bulmamış bir tarzda bir hadise zuhuruyla gözlüklerini bırakarak merdiven tarafına müteveccih olurlar. Aynı vakitte Risale-i Nur'un intişarına ve hizmetine zarar vermek niyetiyle casus bir adamın merdivene doğru zahiren ziyaret maksadıyla yürüdüğü görülür. Üstadın telaşlı olduğunu hisseder.
ثلاثة. ثلاثة.
Üstad onun nazarını evet, Hücumat-ı Sitte saklandığı muayyen yerinde fevkalade bir surette kaybolması ehemmiyetli bir hadisenin önünü aldı. Üstada arız olan Bu hilaf-ı adet halet ve o risalenin muayyen yerinde bulunmaması katiyen tesadüfe hamledilmez. Bir hafta sonra o risaleyi hilaf-ı memul bir yerde bulduk. Üstadımın emriyle Emin kardeşime ehemmiyetli bir surette okudum. Üstad bize izahat veriyordu. O vakte kadar böyle mühim ve tesirli ders almamıştık. Demek bu iki mühim sırra binaen Risale kendini göstermedi. İşte bu hadise Risale-i Nur'un ihlaslı ve sadık şakirtleri her vakit bir hıfz-ı inayet altında ve daima himayet altında olduklarına şüphe bırakmıyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Üçüncüsü, <clears throat> Üstadımızın bir okka yani kilo peyniri vardı. Ekser günlerde o peynirden hoşuna gittiği için bir iki defa yiyordu. Hem bize de yediriyordu. Hem yemeksiz olduğu ekser vakitlerde ondan yediği halde 6 ay kadar devam ettiğini ve halen de 100 dirhem kadar o peynirden bulunduğunu Ben yani daimi hizmetçisi Emin ve ben yani talebesi ve hizmetçisi Küçük Hüsrev yakinen görüp tasdik ediyoruz. Fakat bu hadise-i bereketin ifşasından sonra evvelce görünmeyen dibi görünmeye başladı. Noksaniyetini gösterdi. Evet, bereket hususunda şayan hayret bir hadisedir. Hem yarım kilo bir tereyağı ekser günlerde fazlaca sarf olduğu halde 50 güne yakın devamı şüphesiz bir bereket içine girmiş. Yine aynen Ramazan bayramında üstadın rızası olmadığı halde Tahsin ve ben yani Emin 1 kilo ince şeker getirmiştik. Ekseri yoğurt ve süt ve tatlı kabağı ve sair şeylere bazen 20-30 dirhem kadar kattıkları halde 2 aydan fazladır o şekerden 100 dirhemden fazla kalması elbette bereket sebebiyledir.
Hem bu havaldeki şakirtler herkes cüz'i külli hissetmiş ve itiraf ediyorlar ki Risale-i Nur'a çalıştığımız zaman hem rızkımızda bereket ve suhulet, hem kalbimizde bir inşirah ve ferah zahiren hissediyoruz. Ez cümle ben yani Emin kendim itiraf ediyorum ki Risale-i Nur dairesine girmezden evvel bütün sene çalışırdım. Ne vakit Risale-i Nur dairesine girdim, senede 3-4 ay kadar ancak çalışabildiğim halde evvelkinden daha müferrah ve daha mes'ud bir halde yaşamaklığım %100 Risale-i Nur hizmetinin bereketiyle olduğuna hiç şüphe yok. Haşiye. Evet, Emin kardeşimiz memleketimize geldiği zaman çok faal bir surette her ay çalışırdı. Şimdi ise 3-4 aydan fazla çalıştığını görmüyorum. Buna sebep ise Risale-i Nur hizmetinin berekatı olduğunda şüphem yok. Bütün kuvvetimle tasdik ediyorum. Küçük İsmail Mehmet Feyzi. Hem ez cümle.